Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar yine bir mob savaşlar videosu. Bakalım arkadaşlar, bu videoda hangi mobla savaşacağız? 40 tane olan bir mob. Hepsini tek tek saydım arkadaşlar. Ve içinde creeper'lar var arkadaşlar. Creeper göstereyim arkadaşlar size şöyle kırıp. Tabi kırıp yok, kırılma arkadaşlar. Arkadaşlar, hemen şundan eşyalarımızı alalım. Wither önceki videoda iki tane Wither'la savaştık arkadaşlar. Bayağı zorlayıcıydı. Ben 5 tane TNT verdim. Görünmezlik iksiri, çakmak ve bir şeyler bir şeyler verdim. Tak şunları. Tak. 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 Tamam. Şunları da açalım arkadaşlar. Ya Wither'la savaştığımız video çok efsaneydi ya. Arkadaşlar. Koyayımı da aldık. Evet arkadaşlar, hazırız o zaman. Açalım. Kapımızı 40 tane creeper arkadaşlar, saydım ben. Hepsini tek tek saydım. Ay amına koyayım, amına koyayım, geliyorlar vallahi. Tın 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 tın. Wither da var. Kanka Wither da dahil. Arkadaşlar bir hem Wither hem Creeper'la savaşıyoruz. Çok iyi, çok iyi. Of. Wither ne alaka ya? Arkadaşlar durun, ben şu Wither'ı öldürüp geleyim. Evet arkadaşlar, Wither'ı da öldürdüm. Şimdi geldik. Oradan istersen tekrar başlamak isterim. Ama arkadaşlar değil 30, çünkü bir 10 tane falan öldürmüştük. Ama Wither'ın öldüğünü saymıyorum. Şimdi tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Creeper'ımız yine patlattı her zamanki gibi. Ben de bir TNT bakayım, atayım. Yani olmaz mı? Siz şey yaparsanız olmaz mı? Tın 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 tın. Barutları topla, barutları topla. Topla barutları. Tın tın tın. Skala be. Arkadaşlar daha hangi video, daha hangi şey videoları atayım?
Hayır. Ben tın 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 tın. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Tın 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 tın. Başka hangi mob savaşları gelsin? Bitti. Bitti. Neyse koyayım. Lan. Lan. Arkadaşlar. Ben bir tur daha yapıp geleyim bence. Çünkü çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, tekrardan bir 40 tane daha koydum. Yalnız bayağı bir doluştu arkadaşlar içeri. Şöyle hafifçe uzaktan bakalım. Bakın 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 bakın. Ayı gibi saldıracaklar. Şuraları da açalım. Ne ne ne. Biz şimdi gitmek zorunda mıyız? Ben olsaydım. Kanka şu kalabalığa bakın ya. Selam. Selamün aleyküm. Lan yarısı öldü lan. Tın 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 pım pım. Oğlum bakalım. Sen de al. Sen. Ha, o da gitti. Alamadı. Alın alın. Siz de alacaksınız. Dünyadaki bütün creeper'lar ölecek. Benim oradan da vuramayacağımı zannet. Şöyle. Hocam hareket etmiyor ki ama. Neyse birazcık sizi de kılıçla öldüreyim. Tün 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 tün. Kanka şuradan X levelleri topla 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 topla. Vallahi de. Of çok iyi. Topla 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 şunları da, topla şunları da, bayağı bir barut var. Sonraki bölümde ben bu barutlarla bir TNT MNT yapmam istemiyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar, bu kadar da. Sizce videomuz arkadaşlar devamı gelsin mi? Nerede lan o creeper? Patlamış. Arkadaşlar sizce devamı gelsin mi? Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir like'ınızı alın. O zaman görüşmek üzere diyorum. Bay bay arkadaşlar.